Eyüp al. İbrahim geldin mi?
Gelirse iyi mi asarsa veren altı buçuk olur.
Ya bak şimdi ne güzel oldu.
Kızım vallahi alamadı.
Heyecanları görürsünüz canlı canlı.
Zaten bak. Alıp yiyeceksin. İki barana ser ayda gidin. He he he. Ha bunu başından atsana. Sen yava ağaca ben su ağacı. İki baran alacaksın oradan iki. Bak gel fotoğrafı. Sabahtan erken altı buçukta tarlaya inik, dört buçukta bırak, beşte bırakırız. Ölü gaz sıcaktan. kırk derece, kırk iki derece sıcak oluyor. To mecbur topluluk nasıl edecek işte? İhtiyaçları var geliyorlar.
Ekmeğinizi bu şekilde kazanıyorsunuz.
He, he. Ekmeğimizi kazanıyoruz. İşte sıcakta çalışıyoruz. Her gün gelik.
Arkadaşlar birlikte geldik, hepimiz bayanık. Çoluğumuzun çocuğumuzun rızkını topluyoruz, onun için geliyoruz. Yani bir kişi çalışıyor, ulaştıramıyor. Biz de yani yardımcı oluruz eşlerimize, çocuklarımıza. Ondan dolayı geliyoruz. Sıcakta oluyor, kırk kırk iki derece oluyor günlük.
Sizi zorluyor mu?
Ama çalışıyoruz. Hiç biz bilmiyoruz yani ha, zevkinden mi, iştahından bilmiyoruz, çalışıyoruz.
Nizip'ten geliyoruz. Sabah altı altı buçuk gibi gelip dört buçuğa kadar çalışıyoruz. Hepimiz bayanız. Evimize bir destek, çocuklarımızı okutmak için bir, bize bir gelir oluyor yani.
Zaten belirli günler geliyor. Sayılı gün yani bir ay sürü sürmüyor. Çok güzel maşallah bu sene fıstığımız çok güzel. Boz fıstıkta daha çok sıcak. Ben fıstıkta biraz daha serin oluyor havalar. Da, biraz daha günler kısalmış oluyor yani. Boz fıstık daha çok zor. Çok sıcak boz fıstık. Ekibimiz tamamen bayan, hepimiz bayanız. Çok güzel geçiyor yani zamanımız nasıl geçtiğini bilmiyoruz. Hep bayan olduğu için gülerek, şakalaşarak zamanımız yani piknik gibi. Gelip çalışıp biraz sıcak var ama o da işin şeyi yani olur o kadarcık da güzel. Çok güzel geçiyor zamanımız.
Sen ya o ağaca ben şu ağaca. İki baran alacak sonra iki. Ha böyle bir kalak ki herkes fotoğrafı alır.